Ey insan! Bir dinin ve ideolojin olmalı. Yaşayacağın ve yaşatacağın ideallerin, gerçekleştireceğin bir rüyan, uğrunda öleceğin bir davan, kurtarıcısı olacağın bir halkın, inşa edeceğin bir mabedin, acılarına ortak olacağın bir toplumun, hikmet devşireceğin kitapların, kurtuluşun olacak düşüncelerin, sokaklarında kendini aradığın şehirlerin, birbirine şahitlik edeceğin dostların, pişman olmayacağın sözlerin, kutsal emanetlerin emanet edildiği kalbin, hesabını vereceğin bir ömrün, gözyaşlarını içine akıtacağın bir derdin, türküsünü söyleyeceğin özlemlerin, ruh verdiğin çocukların, minnet etmeden paylaştığın mülklerin, hakkını verdiğin işçilerin, duasını aldığın öğrencilerin, düştüğünde seni kaldıracak arkadaşların, ayak izlerine basmadığın önderlerin, okuduğunda arındığın kitapların, karanlıkta olanlara verecek kurtuluş müjdelerin, aydınlığa açılan pencerelerin, yoksullara ve yoksunlara açılan sofran, hakikate ayarlı saatlerin, yorgunların sığınacağı gölgen, zalimlere karşı sıkılı yumrukların, sömürgecileri bozguna uğratacak planların, limanın olacak ailen, hakikat yurdu okulların, kendi kendini kınayan nefsin, şehrin meydanlarında haykıracak sloganların, askeri olacağın ordun, talebesi olacağın alimlerin, tohumu olacağın toprağın olmalı.